Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tower Defense Simulator'a yeni gelen, şimdi oyuna challenge mapleri gelmiş. Yaparak nükleer alabiliyorum şu an. Elmas, hızlandırma ve XP getirmemi istiyorum. Kere yapmanızı isteyebilir. Ödüller haftada bir alınabiliyormuş. Ace Pilot'a rework geldi. Arkasına dönme özelliği vermişler yani. Matchmaking, bakın hardcore burada da var. Matchmaking coming soon demiş. Challenge'lar gelmiş. Orada PvP tekrardan gelmiş. O bir tane kral tacı var. Allah, hayır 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 hayır. Survival matchmaking'imiz buradan alınmış ve küçültülmüş, geliştirilmiş. Hepsini bir araya toplayıp buradan E'ye tıkladığımızda Mission 1, Mission 2, Mission 3. Aa, 2 haftalık ara vereceklermiş. Kuleler için skinler gelecek. Ding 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 diye dönüyor. Hediyeler veriyor. O gelecek. Ve sizi öldüğünüzde oyuna tekrardan başlatabilme ticketları gelecek. Rework'larda Fallen Mod, Molten Mod, Pursuit ve DJ rework'u gelecekmiş. Yeni kuleler ve yeni questler. Hardcore'u da bakarız. İlk başta ben challenge map'inden başlamak istiyorum. 100 parayla başlattım. Bir de sıfır paramı verdi. Aga. Kötü oldu bak bu. Ace Pilot'ın yenilenişine bakalım. Zaten update'in konusu buydu. O artık mavi değil. Yani Navy Ace Pilot biraz daha değerli olabilir çünkü artık mavi değil. Ben DJ'in şeyini çok merak ediyorum. DJ rework geldiğinde nasıl olacak? <laughs> Aa, bakın artık şey olmuyor. Koyacağınız yöne direkt bakıyor. Öyle bir şey diyordum ki artık hardcore stratejileri değişecek. Ki bu yapılan değişiklik belki de hardcore stratejilerini çok daha kolay yapabilir. Paradoxum Games'i alkışlıyorum. Çünkü sonunda özel şuraya şey yaptırmışlar. Ve DPS'i de aşırı iyi. Sanırsam en iyi başlangıç kulesi bu olabilir arkadaşlar. Ace Pilot olmayanlar gitsin alsın. Evet, Spy Plane'i açtım. Oo, yani çok da bir tip değişmedi ama iki tane koydum ve oha! Oha! Tipe bak. Kuş ordusu gibi dönüyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hardcore'a bakalım. Ama bunu seçmiyorum. Evet arkadaşlar, bu video bitti. Böyle güncelleme videoları arada atabilirim. Eğlendiyseniz veya beğendiyseniz bir like atarsanız beni mutlu edersiniz. Görüşürüz.